Geçtiğimiz hafta yayınlanan Valiler Kararnamesi ile Kastamonu Valiliğinden Manisa Valiliğine atanan Yaşar Karadeniz, kente gelerek göreve başladı. Vali Karadeniz için hükümet konağı önünde düzenlenen karşılama programına Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Palabıyık ve protokol üyeleri katılım sağladı. Karşılama programında tebrik ve başarı dileklerini kabul eden Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, daha sonra makam odasına geçerek basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
İlimizin sorunları üzerinde ortak akıl oluşturarak ve bu ortak akıl çerçevesinde daha çok toplumsal menfaati ön plana çıkaran bir çalışma düzeni, çalışma şekli ortaya çıkarmak düşüncesindeyim ki daha önceki çalıştığım yerlerde de temel prensibimiz hep bu olmuştur. Ve bu şekilde Manisa'yı hep birlikte daha ileriye, daha yukarıya doğru taşımak ana hedefimiz. Manisa'nın bulunduğu konum bunu yapmamız için önümüzü açan önemli bir bizim için bir fırsattır. Bu fırsatı da iyi kullanacağımızı düşünüyorum.
Koronavirüs salgınında Manisa'nın durumu hakkında da bilgi veren Vali Karadeniz şu ifadelerde bulundu.
Bana verilen rakamlar şunu söylüyor. Manisa kendi nüfusuna göre ve bulunduğu konuma göre Türkiye ortalamasında giden bir il görüntüsü veriyor. Yani o ortalamaya göre çok olumsuz bir tablo çizmemiş. Üstelik İzmir gibi bir metropole ki orası çok da problemin yüksek olarak yaşayan illerden birisiydi. Bu kadar yakın olmasına rağmen o çizgiyi inşallah daha yukarıya çekmek için ilave hangi tedbirler almamız gerekiyorsa onları da yine arkadaşlarımızla değerlendireceğiz.